Sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörleri sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya'nın Manavgat bölgesinden sesleniyoruz. Mobilya sektöründe bölgede isminden sıkça söz ettiren bir firmadayız. Sedat Bey ile birlikteyiz. Şimdi kendisinden mobilya sektörüne dair tüm bilgileri alacağız. Hep birlikte izliyoruz.
Bu işe önce hobi olarak başladım. Ee, daha sonra e, arkadaşımla beraber e, bu işe girdik. E, oldukça yüksek bir müşteri portföyümüz oluştu. İnsanlara güven verdik, e, kaliteli hizmet verdik ve Allah'a şükürler olsun e, hızla da büyümeye devam ediyoruz. Bizleri tercih eden, bizlere güvenen bütün müşterilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Sizlere tanıdık, biraz da işletmemizden bahsetmeye başlayalım. Ee, burası öncelikle bir atölye, yani bir mobilya mağazası olarak değil, mobilya sektöründe çalışıyoruz ama işin atölye kısmındayız. Ee, izleyenlerimize biraz hizmet ve faaliyetlerinizden bahsedebilir misiniz?
Burada mutfak dolabı, yatak odası, çocuk odası, laminant parke, kapı gibi e, ürünler üretiyoruz, imalatını yapıyoruz. Ayrıca e, mağaza dekorasyonları yapıyoruz. E, kaliteli malzeme ve kaliteli işçilik burada imal ediliyor.
Aslında mobilya alırken en çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi aldığımız ürünün uzun ömürlü olması. Siz atölyenizde, mobilyalarınızda hangi ürün çeşidini kullanıyorsunuz malzeme olarak?
Ürünlerimizi genellikle M D F kullanarak imal ediyoruz. E, işin kapak e, görsel kısmında e, lake boya, e, high gloss, akrilik tarzı ürünler kullanıyoruz. E, sunta kullanmamaya gayret gösteriyoruz. Mümkün mertebede müşterilerimizi bu yönde ikna ediyoruz. Çünkü daha uzun ömürlü ve kalıcı olabilmesi adına e, çok az bir farkla daha sağlam ürünler almalarını tavsiye ediyoruz.
Burada mobilyalarınızı inşa ederken, e, istek ve talep doğrultusunda çalışıyor musunuz? Mesela diyelim ki benim aklımda bir, e, mutfak dolabı çeşidi var. Size bunun çizimini gösterdiğim takdirde çizime bağlı çalışıyor musunuz? Yoksa ayrıyetten de kendinize ait, e, özel mobilya çeşitleriniz de var mı?
Tabii ki e, müşterilerin projelerini ve çizimlerini değerlendiriyoruz. Ayrıca biz kendimiz de e, müşterilerimize proje ve görsel olarak, çizim olarak e, sunumlar yapıyoruz. Müşterinin tercihine göre yapıyoruz. Hatta kimi müşteri e, tamamen bize bırakıyor. Yani alın burayı istediğiniz gibi şekillendirin diye. E, bu şekilde de çalışıyoruz ve gayet de memnun kalıyorlar.
Tüm mobilyalar da önemli ama aslında en önemli olan mutfak, ııı, mobilyalarında suya dayanıklı olması. Yani kısaca sö- şöyle bir soru yönelteceğim sizlere. Yapmış olduğunuz ürünlere, mobilyalara, e, toplamda kaç yıl bir ömür biçiyorsunuz?
Mobilyanın kullanımı e, çok önemli. E, kimi müşteri bunu üç senede yıpratabiliyor, kimi müşteri de yirmi sene kullanabiliyor. Bu tamamen kullanıma bağlı.
E, odadaki havalandırma, e, efendime söyleyeyim, malzemenin üzerine e, suyun damlaması, su gelmesi, bu gibi faktörler çok önemli. Su görmediği takdirde malzemeler e, yirmi otuz senede kullanılabilir.
Evimizde aslında başyapıtlardan biri olan şey mobilyalarımız. Günlük hayatımızda da en çok kullandığımız ürünler oluyor. E, peki e, sizden hizmet alan müşterileriniz diyelim ki aldığı üründe bir sıkıntı çıktı. Bunun doğrultusunda müşteriyle e, kontak halinde kalıyor musunuz?
İrtibatımızı kesinlikle kesmiyoruz. Ee, ürününde herhangi bir kusur çıkması halinde kesinlikle işimizin arkasındayız. Bunun bir hafta, bir ay, e, bir sene olması hiç önemli değil. Gerçekten ürünümüzde bir sıkıntı varsa bunun arkasındayız. Hatta bazen müşteri kaynaklı hatalardan dolayı bile e, gidip telafi ediyoruz ve e, amacımız müşterinin yüzde yüz memnuniyeti olduğu için e, bu böyle. Yani bugüne kadar çok şükür daha bir şikayet almadık. İşimizin arkasındayız.
Peki yapmış olduğumuz ürünler her kesime ya da her bütçeye hitap ediyor mu burada?
Ee, genellikle hitap eder. Ee, çok ucuza iş yapıp e, müşteriyi peşinden sürüklemem, fahiş fiyata da iş yapmam. Hakkım olanı alırım. Ee, aldıktan sonra hakkımdan biraz daha fazlasını müşteriye veririm.
Peki sizlerden bu hizmeti alabilmek için izleyenlerimiz hangi sosyal medya hesaplarından ulaşabilirler?
Ee, Hasenat Mobilya e, ya da Sedat Bezan olarak e, Facebook, e, Instagram gibi e, tüm e, internet ağlarında arayıp bizleri bulabilirler.